Peygamber Efendimiz sordu. Ya üçüncüsü Cebrail? Onu da anlat. Cebrail aleyhisselam, Ya Resulallah, onu ne sen sor ne de ben söyleyeyim. Rabbime en yakın olduğum yerdeydim. Kendi mekanımda ve yedi kat semanın en tepesinde denilebilir. Sen Uhud savaşındaydın. Savaş sırasında darbe aldın. Darbe alınca miğferinin demiri yanağına battı. Ashab geldi yanına ve sana olan terbiyesindendir ki o demiri eliyle değil ağzıyla yanağından hafifçe çekti çıkardı. İşte tam o sırada yanağından süzülen bir damla kan yere düştü düşecek. Alemlerin Rabbi şöyle seslendi. Yetiş ey Cebrail! Eğer ki Resulümün kanı yere düşerse andolsun ki yerde ve gökte tek bir canlı bırakmam.